Yani müzik evrenseldir deyimi bile mesela bizim çocukluğumuzdan beri hep böyle söylenen bir söz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ve bu sözün altını dolduracak maalesef Türkiye'de bir şey yok. Yani müzik Türkiye'de evrensel değil. Daha doğrusu o evrenselliğin içerisinde Kürtçe ve diğer lehçelerinin yeri yok, karşılığı yok. Sadece Türkiye'de değil. Burada Berlin'de yaklaşık 2 yıldır buradayım. Aynı problemleri burada da yaşıyoruz. Yani o tahammülsüzlüğü burada da yaşıyoruz maalesef. Bir programımda işte istek şarkılar vardı arkadaşlar. Birkaç Kürtçe parça istemişlerdi. Onları söyledikten sonra bir kadın geldi sahneye doğru. Ölürüm Türkiye'mi söyler misin?
Hı hı.
Yani böyle bir baktım, düşündüm. Yani onun bilinç altındaki faşizmi böyle bir gördüm.
Hı hı.
Ve yani üzüldüm. Yani sonuçta biz bu psikolojik baskıya yıllarca maruz kaldık ve burada da aynı şeyler oluyor maalesef.
Hı hı.
Bu zevesan ay dilbereydem gülistan.
Sevgili izleyiciler, bir pazar sohbetinde daha sizlerle birlikteyiz. Programımıza, yayınımıza hoş geldiniz. Her pazar olduğu gibi bu pazarda muhteşem bir konuğum var. Sevgili sanatçımız Uğur Usanmaz bugün bizlerle. Hoş geldin Uğur'cum.
Hoş bulduk. Selamlar, sevgiler.
Nasılsın, iyisin umarım.
Teşekkürler. Sizler de iyisiniz umarım.
Teşekkür ediyorum. Her şeyden önce vakit ayırdığın için çok çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
İzleyicilerimize kendini kısaca bir tanıtır mısın? Uğur Usanmaz kimdir?
Öncelikle konuk ettiğiniz için çok teşekkür ederim.
Memnuniyetle.
Programlarınızı büyük bir keyifle takip ediyorum ve takdire şayan programlar yapıyorsunuz. Tebrik ediyorum bu arada size.
Teşekkür ederiz. Sağ olasın.
Uğur Usanmaz kimdir? Uzun yıllar Erzurum'da, Hınıs'ta, o bölgede Kürt müziğiyle uğraşan, sonra da burada yaşamak zorunda kalan bir Kürt bireyidir kısacası.
Ama bildiğim kadarıyla Uğur Usanmaz sadece Kürtçe müzik yapmıyor. Yanı sıra Türkçe de eserler seslendiriyor.
Aynen.
Türkçe, Kürtçe, yani bölgede insanların dinlediği müzik türlerinin farklı dillerde icra ediyor, değil mi? Yanılmıyorum.
Evet, aynen. Şöyle mesela bizim yörede yazın genelde mevsimler kısa olduğu için düğün programları yapardık.
Hı hı.
Sonra hani kış aylarında da mevsimden dolayı yine işte türkü kafeler, restoranlarda çeşitli hani Türkçe, Kürtçe, Zazaca müzikler yaparak hani bu şekilde çalışmalarımızı yürütüyorduk.
Hı hı. Peki Uğur müziğe ne zaman, nerede, nasıl başladı?
Şöyle müziğe başlamam ilkokul 2. sınıfta oldu. Sevgili İrfan Keskin öğretmenimiz vesile olmuştu bize. Hani bir enstrüman almıştı bana bağlama. Daha doğrusu sınıftaki bütün öğrencilere kendi bütçesinden enstrümanlar almış.
Hı hı.
İşte mandolin, flüt, sonra gitar, bağlama. Ben bağlamayı tercih etmiştim. Ve sadece o sınıftan ben müzisyen olarak çıktım. Diğer arkadaşlarım çok fazla ilgilenmediler. Sonra böyle ilkokulda, lisede gecelere falan katıldık. Okulun düzenlenmiş oldu. Liseden sonra da profesyonel olarak işte ilk ticari olarak daha doğrusu müziğe başlamıştım.
Peki sanatçıların genelde böyle kendilerine örnek aldıkları başka sanatçılar olur.
Evet.
İlk böyle dinlediğin, belki Kürtçe, belki Türkçe ya da Zazaca dinlediğin, sevdiğin, kendine örnek aldığın Sanatçı kim hatırlar mısın?
Şöyle, bizim Serhat bölgesinde dengbejlerimiz meşhurdur mesela. Evdali Zeyniki'den tut, Şakiro'ya kadar, Reso'dan, Dengbej Hüseyin'e kadar. Yani gerçekten yörede büyük bir karşılığı var bu insanların ve bu bir kültürün. Bu kültürle yoğrulduk zaten. Büyüklerimiz işte hep bu insanların helbeslerini, onların eserlerini dinlerlerdi. Biz de onlarla büyüdük diyebiliriz.
Dengbejliği biraz açar mısın? Dengbejlik nedir? Yani seyircilerimizin birçoğu tahmin ediyorum dengbejin ya da dengbej müziğinin ne olduğunu bilmez diye düşünüyorum.
Evet. Yani dengbejlik şöyle söyleyebiliriz. Mesela müzikte tarzlar vardır. Mesela arabesk müzik vardır, özgün müzik vardır ya da hani pop müzik vardır.
Hı hı.
Bunların dışında farklı bir dal ve sözlü edebiyattır.
Hı hı.
Yani mesela yazılı edebiyat, insanlar böyle edebiyatçılar yazılı o edebiyatı yaparlar.
Hı hı.
Ama Kürtlerde, Serhat bölgesinde o edebiyat tamamen sözlü olarak yapılır.
Hı hı.
Sözlü edebiyattır yani.
Peki buna bir örnek verebilir miyiz? Kısa bir örnek.
Tabii ki mesela Evdali Zeyniki'nin eserlerine baktığımız zaman hani bir çiçeğin rüzgarda sallanışını bile o doğadaki yerini o kadar güzel kelimelerle o kadar güzel anlatıyor ki ya da o tarihte, o dönemde yaşanmış işte bir acı olayı ya da bir travmayı ya da güzel bir mutluluğu, bunları edebi bir dille, sesli sanatla dile getirmeleri gerçekten çok güzel, çok farklı bir kültür ve çok farklı bir sanat diyebiliriz.
Hı hı. Hı hı. Peki uzun yıllardan beri sahne alıyorsun. İlkokul yıllarında müziğe başladın. Sahne aldığın zaman dilimi içerisinde yaşadığın kötü ya da iyi bir anını anlatır mısın bizimle?
Şöyle, yani çocukken her şey çok güzeldi. Hani büyüdükçe problemlerimiz de büyümeye başladı.
Hı hı.
Tabii ki coğrafyamız bir Kürt coğrafyası ve biz Kürt kültürüyle kendi sanatımızı icra etmek isterken bunun karşılığında baskı ve maalesef psikolojik, işte fiziksel şiddetlere maruz kaldığımız günler de oldu.
Hı hı.
Bundan dolayı hani bu da biraz insanın kendi özüne baktığı zaman aslında güzel şeyler yaptıkça bunun karşılığında hani çok farklı, kötü bir şey alıyorsun.
Hı hı.
Bu da senin kendine olan özgücünü daha da kuvvetlendiriyor bence. Yani sanatına, kendi kültürüne daha da çok bağlanıyorsun.
Müzik aslında her dilde güzeldir. Aynı çiçeğin, doğanın güzel olduğu gibi.
Evet.
Bu arada sevdiğimiz bir hayranımız bize çiçek getirmiş.
Evet.
Nereden koparmış bunu bilemiyorum ama kokusu güzel.
<chuckles>
Ya müziğin dili aynı zamanda evrenseldir. Yani bugün Türkiye'de gençler özellikle belki anlamadıkları, bilmedikleri, konuşmadıkları dillerde müzik dinlerler, severler. Örneğin İngilizceyi. Fakat öte yandan baktığımızda bugün Kürtçe müziğe tahammül yok gibi. Senin de anlattıklarından o ortaya çıkıyor. Aslında müziği sevdirebilmek önemli. Yani ama tabii ki yapılan siyaset de o yönde. Yani insanları Ötekileştirmek, belli dillerin sevilmemesini sağlamak, belli dillerde müziğin dinlenmemesini belki sağlamak aslında kötü olan bu. Ama bizim amacımız ve sizin gibi sanatçıların tabii ki görevi de müziği, yani farklı dillerdeki müziği o toplumda dinlenmesini ve sevilmesini sağlamak, değil mi?
Evet. Yani şöyle mesela müziğin evrensel, yani müzik evrenseldir deyimi bile mesela bizim çocukluğumuzdan beri hep böyle söylenen bir söz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ve bu sözün altını dolduracak maalesef Türkiye'de bir şey yok. Yani müzik Türkiye'de evrensel değil.
Hı hı.
Daha doğrusu o evrenselliğin içerisinde Kürtçe ve diğer lehçelerinin yeri yok, karşılığı yok. Sadece Türkiye'de değil. Burada Berlin'de yaklaşık 2 yıldır buradayım. Aynı problemleri burada da yaşıyoruz. Yani o tahammülsüzlüğü burada da yaşıyoruz maalesef.
Ne gibi bir örnek verebilir misin?
Yani şöyle, yani sonuçta çalışmamız gerekiyor ve burada bazı Türkiye toplumunun takıldığı, işte gittiği mekanlar var.
Hı hı. Hı hı.
Orada müzik yapıyoruz ve birkaç tane Kürtçe eser söyledikten sonra olumsuz tepkilerle de karşılaştığımız oluyor. Mesela çok tuhaftır.
Hı hı.
Geçen bir programımda işte istek şarkılar vardı arkadaşlar. Birkaç Kürtçe parça istemişlerdi. Onları söyledikten sonra bir kadın geldi sahneye doğru. "Öldürüm Türkiye'mi söyler misin?"
Hı hı.
Yani böyle bir baktım, düşündüm. Yani onun bilinç altındaki faşizmi böyle bir gördüm.
Hı hı.
Ve yani üzüldüm. Yani sonuçta biz bu psikolojik baskıya yıllarca maruz kaldık ve burada da aynı şeyler oluyor maalesef.
Hı hı.
Yani bu konuda bu tür, evet, aynen.
Müziğin dili barış olsun, değil mi? Savaştan uzak, silahlardan uzak, barışın sağlanmasına müzik katkı sunsun.
Yani
Yani müzik savaş dili olmasın zaten. Olmaması için de müzisyenlerin görevi büyük, değil mi? O savaş çığırtkanlığı yapanlardan uzak olması gerekiyor müziğin bence.
tabii yani ya sonuçta müzik yapan insanlar hepsi duygusal insanlardır ve duygularıyla hareket eden insanlardır.
Hı hı.
Bence müzisyenlerin yani %100'üne yakın bir kesimi hiçbiri şiddet yanlısı değildir. Yani hiçbiri olmaması da gerekir.
Olmaması da gerekir bence.
Bence yani bir milletvekilinin, bir belediye başkanının yani toplumda nasıl bir temsiliyeti varsa bence o yörenin müzisyeninin de sanatçısının da toplumda öyle bir karşılığı olması lazım ve onun da karar verme mercilerinde söz hakkı olması lazım. Yani maalesef evet,
Ama maalesef ve maalesef yani milletvekillerinden bahsedince meclisleri görüyoruz, yaşıyoruz ve insanların birbirine nasıl yumruk attığını televizyonlardan seyrediyoruz, takip ediyoruz.
evet,
Bu da üzücü bir olay. Yani aslında demokrasinin olması gereken noktada demokrasi olmadığı takdirde, o şiddet yaşandığı takdirde topluma aynı şekilde o şiddet yansıyor ve toplumda o şiddeti gördüğünde başkalarına karşı o şiddeti uygulamaya devam ediyor.
evet, evet,
Maalesef ve maalesef.
evet.
Dolayısıyla o siyasetçilerin her şeyden önce aslında siyasetten bence uzaklaştırılmaları gerekiyor.
Yani işin bir tuhafı da ve bu devlet televizyonlarında yayınlanıyor.
Hmm.
Mesela Hani milletin temsiliyeti aslında onlar. Milleti temsil ediyorlar yani. Ve maalesef bunu çocuklarımız evde izliyorlar. Hani halkı temsil eden insanlar birbirine bu kadar düşmanca, kinli bir şekilde yaklaşıyorsa aslında bunu telaffuz edecek bir nota da bir sözcük de sanatta bence yoktur.
Ne diyoruz bu durumda?
Evet.
Umarım gelecekteki nesiller, çocuklar siyaseti farklı bir şekilde görür, yaşar, öğrenir ve o şekilde gelecekteki meclislerde icra ederler.
Evet. Yani
Ve şiddetin olmadığı meclislerde icra ederler. Hedefin bu olması gerekiyor.
evet.
Bizden sonraki nesillere onu bırakmamız, öğretmemiz gerekiyor bir şekilde.
Bu şekilde aktarmamız gerekiyor.
Peki Uğur Usanmaz bundan işte kuşkusuz kendisine hedefler koymuştur. En büyük hedefi, en büyük hayalinde gerçekleştirmek istediği şey nedir? Sanat açısından tabii ki.
Yani şöyle, ben 35 yaşına kadar Türkiye'de yaşadım. Yani Erzurum'da, Hınıs'ta yaşadım. Buraya geldikten sonra hani yeni bir yaşam, yeni bir düzen, yeni bir ortam ve öğrenmemiz gereken zor bir dil var karşımızda.
Hı. Almanca oldukça zor.
Aynen. İlk önce ben bu...
Ama Almanca türkü söylemek istemiyorsun değil mi?
Hayır. Kendi ana dilimde ve <laughs> yani tabii ki söyleyebiliriz.
Öyle bir hedefin yok.
Çünkü müziğin evrenselliğine inanıyoruz ama hani kendimi çok fazla ifade edemem Almanca'da diye düşünüyorum.
Hı. Anladım.
Şöyle bir hedefim var. Önce zaten buranın Almancayı öğrenmek, buraya bir an önce entegre olmak. Ondan sonra da hani tabii ki sanatsal anlamda çok güzel hedeflerim var. Bir albüm çıkarmayı da düşünüyorum. Burada yaşayan Türkiye toplumu insanlarına, daha doğrusu hani barıştan yana olan insanlara, böyle yüreğinde halen sevgi olan insanlara faydalı bir birey olmak istiyorum. Yani hedefim bu.
Ne güzel. Umarım hedeflerinin hepsine, özellikle bu hedefe çabaların doğrultusunda ulaşırsın.
Evet.
Ulaşmanın önünde de herhangi bir engel açıkçası ben görmüyorum.
Evet. Aynen yok.
Öyle söyleyeyim. İstedikten sonra insanın zaten başaramayacağı hiçbir şey yok.
Evet.
Peki sohbetimizin sonuna gelirken senden güzel bir eser dinleyelim mi? Ne dersin?
Tabii ki, tabii ki.
Ne dinleyeceğiz peki?
Şöyle mesela Aram Tigran'dan ben bir parça okumak isterim.
Oo.
Hani sormuşsunuz.
Kendisini ve sevgi ve rahmetle anıyoruz ayrıca.
Evet. Sevgi ve rahmetle anıyoruz. Çok güzel bir servet bıraktı bize kendisi.
Kesinlikle.
Aynen. Dilimizin döndüğünce bir eserini seslendirelim.
Tabii ki. Memnuniyetle. Sağ olasın.
Li bağê min bû zivistan, ay dilberê dem gulistan. Li bağê min bû zivistan, ay dilberê dem gulistan. Ay dilberê dem gulistan. Çilmisin gül bağı bostan, veran ezim malim xirab. Ay dilberê xemen alen, feqiye teyran edi kale, nexweşekî pir bêhale. Ay dilberê xemen alen, feqiye teyran edi kale, nexweşekî pir bêhale. Tu hem gulî hem rihani, tu hem derdi hem dermani. Tu hem gulî hem rihani, tu hem derdi hem dermani. Tu hem derdi hem dermani, hem hakimi hem lokmani. Veran ezim malim xirab, ay dilberê xemen alen, feqiye teyran edi kalen, nexweşekî pir bêhale. Ay dilberê xemen alen, feqiye teyran edi kalen, nexweşekî pir bêhale.
Aram Tigran'ı bir kez daha sevgi ve rahmetle anıyoruz. Bu arada yüreğine sağlık.
Evet, sevgi ve rahmetle.
Alkışlar yürekten senin için geliyor.
Teşekkür ederim.
Duyulmayan ama gerçekten büyük alkış geliyor. Bir de Türkçe bir eser alalım mı? Ne dersin?
Aynen. Senin sevdiğin güzel bir türkü var, onu söyleyelim beraber.
Dersim Dört Dağ içinde.
Evet.
Hadi bakalım. Dersim dört dağ içinde, Dersim dört dağ içinde, gülü var dağ içinde, Dersimi hak saklasın, bir yarim var içinde.
Dersim
Dersimi hak saklasın, bir yarim var içinde. N'oldu ah aman oldu, n'oldu ah aman oldu, sarardı benzim soldu. Ağam buradan gidelim, bu yerler viran oldu. Ağam buradan gidelim, bu yerler viran oldu. Sana yetişemedik tabii.
Alkışlar senin için gelsin bu sefer Hakan abi.
Hepimize gelsin, hepimize gelsin.
<laughs>
Özellikle bu şarkıyı, bu güzel eseri bize kazandıranlara gelsin her şeyden önce.
Evet.
Bir sohbetin daha sonuna geldik sevgili Uğur. Her şeyden önce vakit ayırdığın için, bu sohbeti gerçekleştirebildiğimiz için sana sonsuz teşekkürlerimizi sunuyoruz.
Ben çok teşekkür ederim bu güzel programda bize yer verdiğiniz için.
Her zaman baş göz üstüne.
Evet. Teşekkür ederim.
Evet sevgili izleyiciler, bir pazar sohbetimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki pazar, yani önümüzdeki hafta pazar yeniden farklı bir konukla, bambaşka bir konukla ve bambaşka bir konuyla yine sizlerle birlikte olacağız. Bizleri takip etmeyi sakın ama sakın unutmayın. Haftaya pazar yine aynı saatte görüşene kadar sevgi ve saygıyla kalın. Hoşça kalın ama hep bizde kalın.